Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir işi kurmak için herhangi bir konuda yüzde yüz bilgi olmamız gerekir mi? Yani bu ne demek? Biz bir işi kuracağız ya ve bu işi kurmak için bu konuyu yüzde yüz bilmemiz gerekiyor mu? Kuracağımız iş modelini. İşte bilgiyi satmak olabilir, bir servis vermek olabilir, bir danışmanlık olabilir. Bu konular hakkında yüzde yüz bilgili olmak zorunda mıyız? Hayır arkadaşlar, değiliz. Diyeceksiniz neden? Arkadaşlar şimdi basamak olarak düşünmemiz lazım. Siz eğer benden iki basamak yukarıdaysanız arkadaşlar bu basamakları benim çıkabilmem için sizin bana bunları öğretmeniz gerekir. Yani siz direkt merdivenin en tepesinde olmak zorunda değilsiniz. Yani bu sebepten ötürü siz bir işi kurabilmek için ilk etapta arkadaşlar belli bir temel bilgiye sahip olup geri kalanını zamanla deneyimlerle öğreneceksiniz. Yani şu an mesela giysi satacaksınız diyelim. Bir mağaza kurdunuz, satışlarınız var ama siz spesifik bir kategoride satmıyorsunuz. Bunun devamı olabilir. Veya bir eğitim veriyorsunuz diyelim. Mesela ben Etsy eğitim veriyorum diyelim. Bu Etsy eğitimde benim belki bilmediğim tonlarca bilgi var. Ama ben şu anki olduğum konumda e, gelebilmek için ve bu konuma, bu konuma varabilmek için yeterince deneyim kastım. Ama yüzde yüz bilgim yok. Ve diyorum ki ben bunu bir eğitim halinde sunabilirim. Alternatif olarak bir Shopify dropshipping eğitim vereceğim diyelim. Ben temelde bir bilgiye sahibim. E, diyelim ki işte mağaza kurmayı ve ürün satmayı biliyorum. Ama tam anlamıyla gidip işte Facebook marketing veya Meta'dan anlamıyorum. Ama ben bu şu anki olduğum konuma kadar geldiğim ki geldiğim kısmı insanlara eğitim olarak verebilirim. Diyeceksiniz bunu insanlar neden alsın? Arkadaşlar size çok kolay gelebilecek olan bilgileri, bilgileri insanlar bilmiyor. Yani siz diyorsunuz ah bu iki artı iki eşittir dört. Ama bunu matematiği görmemiş birisi bilmiyor. iki artı iki eşittir dört nedir bilmiyor. Yani siz direkt şu kendiniz gibi düşünmeyin insanları. Çoğu insan pek çok konuda inanılmaz derecede bilgi yoksunluğuna sahip. Yani burada sizin şunu yapmanız lazım. Çıktığınız basamakları bir hesaplayacaksınız. Ben hangi konumdayım? Benden alt konumda insanlar var mı? Sizin bu hedef pazarınız olacak ve bu insanlara odaklanacaksınız. Diyelim ki ben şu, şu anda Etsy'de dropshipping yapmayı biliyorum. Ama bu e, değil, kolay bir yöntem diyelim. Ben bunu bilmeme rağmen benden daha iyi profesyonel yapanlar var mı? İlla ki vardır dünya genelinde. Ama ben şu anda bunun eğitimini verebilecek durumdayım. Belki benim bilmediğim başka yöntemler vardır, olabilir. Ama şu an ben bunu biliyorum ve sen bilmiyorsun. E sen bilmediğin için ben ne yapıyorum sana? Gelip sana bunun eğitimini, servisini sağlıyorum. Harici alternatif olarak diyelim ki lokal bir yerde bir işletme var ve bu işletme ne Etsy'den haberdar, ne Trendyol'dan haberdar, ne tür, ne herhangi bir şekilde kendi web sitesini kurmaktan haberdar. Hiçbir şekilde bir bilgisi yok. Sadece lokal satışlar yapıyor. Burası da giysi satıyor diyelim.
Siz de işte Trendyol'u az çok biliyorsunuz, işte çok az biliyorsunuz, mağaza kurmayı, ürün satmayı, işte vergi işlemlerini çok az biliyorsunuz, işte Etsy'yi çok az biliyorsunuz, pazar yeri oluşturmayı, yani bir pazar yerini biliyorsunuz. Hani Shopify'dan web site kurmayı biliyorsunuz ve diyorsunuz ki bunu insanlar YouTube'dan izleyerek öğrenebilir. Bunu insanlar yapabilir. Ama bu kişinin ondan haberi yok. Bu kişinin o, o platformun, o pazar yerinin olup olmadığından bir haberdar. Yani herhangi bir bilgisi yok. Ama siz bu bilgiyi iki artı iki eşittir dört kadar kolay olduğunu sanıyorsunuz. Ama insanlar bunu bilmiyor. Yani siz bu tür insanlara arkadaşlar bunların servisini sağlayabilirsiniz. Diyeceksiniz aa niye böyle yapayım, bu işte doğru mu, bu etik mi? Arkadaşlar bunun neresi kötü bir şey? Siz insanlara bir eğitim veriyorsunuz, bir bilgi veriyorsunuz, bir yardımda bulunuyorsunuz. İnsanları bir pazar yerine sokuyorsunuz. Ne kadar kolay olursa olsun sizin yaptığınız iş, burada bir efor sarf ediyorsunuz, bir enerji sarf ediyorsunuz ve bunun karşılığında para almanız lazım. Bu parayı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Mesela piyasada olan bir işlemden bahsedeceğim. Şu anda çok herkes yapmakta bunu. E, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılları arasında zaten bu, bu yaza doğru çok patlayacak. Arkadaşlar insanları lokal mağazalarına gidip Etsy'de e, bir mağaza kurup ve bu mağazaya ürün listelemeyi öğretiyorlar. Diyeceksiniz ne alaka? Çok basit şeyler değil bunlar. İşte mağazayı zaten ücretsiz kuruyoruz. Ardından ürünleri zaten beş dakikada tık tık listeliyoruz. Ama burada insanlar bilmiyor. İnsanlar haberdar değil. Ve siz gidiyorsunuz pazarlama yapıyorsunuz. Aa böyle bir pazar e, yeri var, bir platform var. Ben size gelip burada, burada satış yapmayı öğreteceğim. Size burada mağaza kuracağım. Çok kolay olacak. Hatta ve ürünlerinizi de e, ben listeleyeceğim. Ürün listeleme başına yüz T L ücret istiyorum. Çünkü ben bunu S E O'ya uyumlu isteyeceğim. Arkadaşlar bir servis sattınız. İşte mağaza kurulumu, işte ürün listeleme öğretmek eşittir on bin T L dediniz. Ve ürün listeleme geri kalan zamanda bu kişinin diğer ürünlerini listelemek için ek para aldınız. Ve bu sürekli gelire dönüştü. Çünkü bu lokal yerler sürekli yeni ürünler getirecek. Ben size burada neyi anlatmaya çalışıyorum? Arkadaşlar burada bir iş modeli ne kadar kolay olursa olsun insanlar bilmiyorsa arkadaşlar onlara bunu eğitimini verebilirsiniz. Kesinlikle çok kolay bir işlem. En basitinden Etsy'de bunu yapan beş on kişi var piyasada ve kişilere on bin T L'lik bir e, ücret sunarak geliyorlar. Yani on bin T L karşılığında bir Etsy mağazası kuruyorlar. Gidip bir e, ürün yükleme için de yüz yüz elli T L arasında, iki yüz T L arasında para istiyorlar. Alternatif olarak bunu siz nasıl yapabilirsiniz? Örnek veriyorum bir iş modeliyle alakalı. Bu zaten sürpriz iş modeliydi, bu videoda bahsedeceğim. Gidin Google üzerinden, işletmeden, ya Google Maps üzerinden işletmeden tüm işletmelerin haritalarını, şey, e, numaralarını ve e, mağaza işin isimlerini, web sitelerini bulun. Ve bu işletmeleri tek tek arayın. Merhaba, sizin Etsy mağazanız var mıydı? Sizin için mağaza kurulumunu yapabiliriz ve ürün listelemeyi öğretebiliriz. Lokal olarak bunları arayın. İsterseniz Google Meet, isterseniz Discord, isterseniz Zoom, her, herhangi bir platformdan konuşun. İsterseniz elinize laptopu alırsınız, gidersiniz mağazalarına konuşursunuz, mağazalarını, mağazalarını kurarsınız ve bu servis karşılığında bir kişiden, bir işletmeden on bin T L ile on beş bin T L arasında para alırsınız ve ürün listelemesi için de ayrı paralar isteyebilirsiniz. Bu da böyle bir servis ve piyasada çok fazla var.
Özellikle bu lokal butikler var ya veya Instagram sayfası olan butik sayfalar, işte kadın giysi örmüş, giysi satıyor. İşte kendi kendine ahşaptan bir şeyler yapan ustalar var. İşte yüzük tasarlayan ustalar var. Bu ustalara gidiyorsunuz. Diyeceğiniz tek işlem size şu şekilde mağazalarınızı açalım ve bunların karşılığında siz de paranızı alın. Çünkü bir servis sağlamış oluyorsunuz. Alternatif olarak bunu Shopify'dan bir web site kurmak için de yapabilirsiniz. Trendyol'a sokmak için bir pazar yerinde de yapabilirsiniz. Bu, bu tür drop servisleri, bu tür servisler karşılığında güzel paralar kazanırsınız. İnanın on yedi bin T L'ye çalışmaktan çok çok daha karlı. Neden? Günde beş yüz tane yeri arasanız en azından otuz gün içerisinde arkadaşlar dört tane beş tane garanti müşteriniz olur. beş tane müşteri on bin T L'den elli bin T L demek. Ve siz bunu sürekli yapacaksınız. Günde elli, elli arama değil, günde beş yüz arama, günde bin arama, günde altı yüz arama, yedi yüz arama arkadaşlar. Cold calling bildiğiniz merhaba Etsy mağazası hayır kapandı. Merhaba Etsy mağazası olabilir kapandı. Ve biz size şunu da önereceğim arkadaşlar. Bu kişilerin numaralarını topladınız, bu kişileri aradınız. Maillerini de toplayın ve WhatsApp numaralarından özel otomatik bir me-, mesaj oluşturun. Bir WhatsApp işletme hesabı açın. Arkadaşlar günlük olarak bu kişilere hem normal mesaj, hem WhatsApp'tan yazı, hem de mailden mail marketing yapın. Günlük pazarlama yazıları paylaşın. Zaten bir videomda bundan bahsetmiştim. İnanılmaz derecede kolay bir yöntem. Bir servis yöntemi. Diyeceksiniz bu mail marketingin faydasını. Bugün almaz, yarın almaz, haftaya almaz, önümüzdeki ay almaz, beş ay sonra almaz, bir sene sonra alabilir. Yani senin unuttuğun müşteri senin ürününü bir yıl sonra alabilir. Abi şöyle bir şey var. Sen müşteriyi tanımıyorsun ama müşteriye sen sürekli olarak mesaj, bildirim, bir marketing yaptığın için müşteri aslında seni tanıyor. Senin kim olduğunu biliyor. Ama sen müşteriye dair hiçbir fikrin yok. Senin yapacağın tek işlem otomatik bir mesa-, mesaj dizisi oluşturmak. Haftalık olarak yedi günlük bir hikaye hal-, halinde oluşturabilirsin. Bir gününü alır, yedi gün paylaşım yaparsın. Ve bu sayede arkadaşlar düzenli müşteri dönüşümünü biz elde etmiş oluruz. Alternatif olarak arkadaşlar tamamen videonun en başındaki konuya döneceğim. Bir işi bilmek için kesinlikle yüzde yüz bilgiye ihtiyacımız yok. Ben senden bir adım ötedeysem bu adımın sana nasıl atacağını öğretmek istiyorsam bunun karşılığında sana servis satabilirim, eğitim satabilirim, bir ürün satabilirim, ayakkabı satabilirim, yani adım atacaksın diyelim, örnek veriyorum. Yani ben burada senden sadece iki tık ötede olmalıyım, bir tık ötede olmalıyım ve benden bir gerideki insanlara bunların eğitimini verebilmeliyim. Bu kötü bir şey değil. Bu tamamen olabilecek bir iş modeli. Zaten piyasada gördüğünüz tüm danışmanlıklar, tüm, e, ürünler, tüm, e, sağlık ürünleri falan bu şekilde ilerliyor ve bunları siz de yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey temel bilgileri öğrenip normal insanların bildiği seviyenin bir tık ilerisine geçip ardından arkanızdaki insanlara bunların bilgilerini, eğitimlerini verebilmek. Ve bu sayede kendi işinizi kurmuş olursunuz. Ve burada odaklanmanız gereken bir işlem var. Sosyal medya, YouTube, e, alternatif olarak diğer sosyal medya programları ama kesinlikle YouTube ve Instagram'a odaklanın. Benim mesela aciz, aciz kaldığım yer şu anda Instagram. Diğer işlerle uğraştığımdan dolayı pek bakamıyorum.
Yani bunu yapabilirsiniz. Ve şurada size de şunu bilgiyi de vermek istiyorum arkadaşlar. Ben sadece YouTube üzerinden e, kazandığım, şu anki Etsy Dropshipping servisinden verdiğim para hemen hemen iki yüz bin T L'ye geçti. Bakın arkadaşlar, sıfır T L reklam çıktım. sıfır, sıfıra sıfır hiçbir reklam harcamam yok. Web site kurumuna hiçbir şekilde para harcamadım. Sadece Shopier'den gittim, mailimle, git, kimliğimle gittim, bir mağaza kurdum. Ardından yaptığım bir işlem var. Video çekmek, bir grup kurmak ve bu insanlara eğitimi vermek. Neden? Benim belli bir seviyede bilgim var ve ben gidip bu insanlara ulaşabilmek için YouTube üzerinden paylaşım yapıyorum. İnanın Instagram'da en son paylaştığım gönderi Allah bilir üç hafta öncedir. Yani aslında bir işi kurmak bu kadar basit. Yani beni sosyal bir deney, bir deneme, deney olarak göz, e, göze alabilirsiniz. Bu absürt bir durum değil. Bu kesinlikle dünyanın en kolay işlemi. Bilgiyi öğren, bilgiyi pazarla. Bilgiyi öğren, ürünü pazarla. Yani sadece bilgi değil, ürünü pazarla. Bir ürün çıkartabilirsin. Mesela diyelim kışın kayak yapacak kişilerin kayak takımıyla alakalı bir sıkıntısı var. Ayakkabıları kayak takımından çıkıyor. Ve siz aslında bunun çok kolay bir şey olduğunu, araya bir tane kağıt bir şey sıkıştırınca ayakkabıların çıkmayacağını biliyorsunuz. Ve diyorsunuz ki ben şöyle bir ürün çıkarttım, bir kauçuk ürün. Bunu şuraya koyuyorsunuz. Bir daha sizin kayak takımınızdan ayakkabılarınız çıkmıyor. Aslında bir kağıt koysalar yine çıkmayacak. Ama siz bir ürün çıkarttınız ve bir sorunu çözdünüz. Zaten tüm videolarımda konular bunlar. Bu kadar da arkadaşlar. Şu anda Etsy Dropshipping eğitimim, video kurs eğitimim devam ediyor. Alternatif olarak birebir benim danışmanlığım var. Etsy Dropshipping danışmanlığımı birebir de veriyorum. Ve şu anda birkaç tane talep almaya başladım. Temel danışmanlık, yani pazarlama, eticaret üzerine bir web site kurulumu veya herhangi bir ürün markalaşma üzerine bir danışmanlık e, teklifiyle gelenler var bir saatlik. Yakın zamanda sırf böyle bir saatlik konuşma toplantı halinde iki tane kişi, iki kişiyle beraber, yani ben ve bir diğer danışmanımla beraber, arkadaşımla beraber bir toplantı halinde bir saatlik eğitim paketi çıkartacağım. Buna da katılabilirsiniz. Ve Discord sunucuma da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Size bin bir türlü pazarlama yolunun, bin bir türlü işlemden bahsediyorum. Günlük olarak zaten yazılar ve metinler paylaşıyorum ve haftalık toplantılarımız var. Bunları e, kaçırmak istemiyorsanız Discord sunucuma katılın ve burada biraz aktif olun arkadaşlar. Yazı yazın. Hani daha güzel oluyor. <laughs> Bu kadardı. Görüşmek üzere.